Ve yine o zaman geldi. Ramazan. Yemeği bol bol düşündüğümüz, bol bol konuştuğumuz ama bunun da hem içimizin hem dışımızın, ruhumuzun kirlerini, paslarını attığımız ve birlikte sevdiklerimizle kutladığımız Ramazan. Ve Ramazan zamanı özellikle ilk haftalarda o açlık vurduğunda yemek yapmak her zamankinden biraz daha zor da olabiliyor. O yüzden size bugüne kadar yerli, yabancı, dünyada hiç olmayan ve çok güzel bir Ramazan hazırlığı çorbasından pilavına, ana yemeğine, sebze yemeğine ve yemekler yaparken ki oyalayan soğanı doğra, salçayı kavur, gözlerin yansın, canın acısın, onların falan hepsini önleyebileceğimiz altyapıları da anlatacağım. Bitirdikten sonra benim babam 3 ayları tutuyor. Babama vereceğim. Aslında onun 2 haftalık yemeği önümüzde hazır gibi düşünebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar mercimek çorbaları. 4 kişiye 3 tane yetiyor. Bunlar onun bazları. Siz evin kalabalıklığına göre o boyda, buzdolabınızın derin dondurucusunun boyuna göre ona göre yapabilirsiniz. Ben şimdi hepsinden ufak ufak tarif olarak vereceğim. Şimdi 2 su bardağı mercimeği alıyoruz. Onu böyle güzelce yıkıyoruz. Soğanını ekliyoruz, tuzunu ekliyoruz, suyunu ekliyoruz. Düdüklü tencereyi kapatıyoruz. Düdüklü de güzelce mercimekler açılırken biz bir taraftan 2 çorba kaşığı tereyağında, 2 çorba kaşığı unumuzu güzelce kahverengileşip mis gibi kokana kadar kavuruyoruz. Ondan sonra bunu kavurduk. Mercimekleri çıkardık. Meyhanesini ekledik. Mutfak robotundan geçiriyoruz. Böyle kalın, çok yoğun bir çorba gibi düşünebilirsiniz. Bu püreleri buzdolabı kalıplarına koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Daha büyük kalıplar olabilir. Muffin kaplarına da koyabilirsiniz. Ne bulursanız onlara koyun. Ondan sonra üstüne azıcık bir streç koyarak dondurun. Pişirirken de ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Üzerine kaynar su ekliyoruz. Birazcık kaynatıyoruz. Arada karıştırıyoruz ve mercimek çorbası hazır oluyor.
Arkadaşlar, hediye sonuçları belli oldu. Benim Ramazan hazırlık videomdan ceviz ahşap kazıyıcı kazananlar. Refika'nın mükemmel hamburger videosundan çelik spatula kazananlar. Sonra Refika'nın tavuklu makarna videosundan tavuk baharatı ve makarna baharatı kazananlar. Son olarak da Osman'ın krem katalana videosundan bardak kazananlar belli oldu. Yedekleriyle birlikte hangi videoda yazdıysanız yorumunuzu gidip altındaki yorumlara bakarsanız kazanıp kazanmadığınızı öğrenebilirsiniz. Hediyelerimiz devam edecek. Bizi takipte kalın.
Geçelim yayla çorbasına. Yayla çorbaları da burada arkadaşlar. Biz az ölçü veriyoruz bunu rahat 2'ye 3'e katlayabilin diye. Bunlar da küçük yayla çorbalarımız. Yayla çorbasını nasıl yapıyorsun derseniz bir bardak yıkanmış pirince 1,5 su bardağı su ile haşlıyoruz. Onlar haşlanırken 3 bardak yoğurda 2 yumurta sarısını, 3 çorba kaşığı da unu ekleyip güzelce topaklanmadan çırpıyoruz. Bir bardak sıcak su ile yoğurdu ılıştırıyoruz. Pirince zaten baktığımızda suyunu çekmiş oluyor. Pirinci de bunun içerisine ekliyoruz. Güzelce birbirine lezzetler geçsin, yoğurt da kesilmekten kurtulsun diye birazcık kaynatıyoruz. Burası çok önemli çünkü yoğurt aksi takdirde Kesilebiliyor, onu denedik. Tuzunu kendi oranınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra soğutuyoruz. İster poşetleyebiliriz. Kavanoza koymuyoruz. Neden kavanoza koymuyoruz? Siz söyleyiniz.
Kavanozu çok doldurursak çorbada şişeceği için donunca kavanoz kırılır.
Normalde her şey donduğunda küçülür. Fakat sulu olan şey donduğunda hacim olarak büyüyor. Bir kavanozu doldurduğunda hacim olarak büyüdüğünde kavanozu çatlatma ihtimalimiz var. O yüzden çatlamayacak bir kapta bunu yapmamız lazım. Bir ölçü aşağı yukarı bu kadar ediyor. Bir parçasını alıp yarım litre suyunu koyup bir taraftan da son dakika o nane ile yağını güzelce yakıp üstüne koyduğumuz zaman yayla çorbamız da bu kadar rahat bir şekilde hazır oluyor. Gelelim üçüncü çorbamıza, şehriye çorbası. Şehriye çorbası tel şehriyeden de arpa şehriyeden de oluyor ama tel şehriyeyi dondurduğumuzda tel şehriyeler kırıldığı için burada kazanan arpa şehriye oluyor. Peki bu arpa şehriye çorbasını nasıl yapabiliriz? 3 çorba kaşığı zeytinyağında bir soğanı kavurun. 2 avuç arpa şehriyeyi ekleyin. Onu da birazcık kavurun. Bir çorba kaşığı domates salçası ekleyin. Bir pakette varsa domates püresi. Ya domates püresini bulamam Refika derseniz de 2 çorba kaşığı daha salça ekleyebilirsiniz. Dünyanın sonu olmaz. Onu azıcık kavurup kokusu güzelleşince az bir su ekleyin ki çorbalaşabilsin. Ondan sonra bunu soğutuyoruz. Ondan sonra torbalıyoruz. Ha, isterseniz içine biraz nane, biraz kekik gibi güzellikler katabilirsiniz. Ha, pişirirken ne yapıyoruz? Yine bunu koyuyoruz. Üzerine kaynar su ekliyoruz, karıştırıyoruz, oluyor. Aa, ben arpa şehriyeyi tavuksuz yemem diyorsanız onun da çaresi var demokrasimizde. Birazdan anlatacağımız tiftik tavukları kullanabilirsiniz. Bu tiftik tavuklardan ki bayağı bunu şey için bile kullanabiliriz arkadaşlar. Kazan dibi yapmaya. Böyle çok güzel didilmiş tavuktan bir avuç atarsınız. Ona attığınız o tavuklarla süper lezzetli bir arpa şehriyeli domates çorbası olur. Biz Kıbrıs'ta buna bir de bir güzel ekşi bir limon sıkarız. Muah, çok güzel olur. Evet, gördüğünüz gibi çorbaları dondurmuş bir şekilde yapmak aslında hiç de düşündüğümüz kadar zor değil.
Size bir tane daha duyurum var. O da artık Yemek Okulu Pro'da yeni bir paketimiz var. Adıysa Tam Destek Paketi. Bize gönülden bütünüyle destek olmak isteyenler için açtığımız ve en kapsamlı olan yeni paketimiz. Hatta ilk üyemiz de Ahmet oldu. Ahmet Gerger. Biz Ahmet'i ta yıllar öncesinde Dev İftar'a bize yardıma gelmişti. Oradan hatırlıyoruz. Hatta biz bu duyuruyu yayınlamadan kendisi geçti. Ayrıca teşekkürler, minnetler, sevgiler Ahmet'e. Siz de bu paketlerde ne varmış girip bakmak isterseniz katıla girip detaylı inceleyip hangisi size uygun seçebilirsiniz.
Pilavlarda da aslında iki tip yapmak mümkün. Pirinç ve şehriyeyi kavuruyoruz ya normalde yaparken. Ona iki türlü denedik. Birazcık su verdik ve öyle dondurduk ve hiç su vermeden dondurduk. Su verdiğimiz tabii ki böyle bakın daha fazla yer kaplıyor. Buysa tabii daha az yer kaplıyor. Çok daha şey. Ve de enteresan olarak hani su verdiğimizde aslında pirinç hafif açılmış oluyor ya. Dondurduğumuzda da daha sorun olabilir diye. Dolayısıyla kavrularak yapılan Bir çıt, birazcık çok değil ama bir çıt daha lezzetli oluyor. Dolayısıyla hiç su vermeden pirinç pilavını yapmak doğru seçim olur. 3 çorba kaşığı tereyağı, 3 çorba kaşığı zeytinyağına 2 avuç şehriye koyuyoruz, kavuruyoruz. 2 bardak pirincimizi ılık suda yıkadıktan sonra içine koyuyoruz. Birazcık da tuz ekleyerek kavuruyoruz. Sonra soğutuyoruz ve torbalıyoruz. Yapacağımız işlem bu kadar basit arkadaşlar. Sonra pilavı yapmak için ne yapacağız? Azıcık bir yağ koyuyoruz. Tavada şöyle tekrardan pilavların o buzunu çözdürmek için bir uyandırıyoruz. Belki bir gıdım ılık su ekliyoruz. Ondan sonra da onu ekledikten sonra o pilavlar böyle açılıyor. Tekrar çıtır çıtır kavurma sesi gelince 1'e 1,5 oranındaki suyunu ekleyip hazır oluyor. Bulgur pilavı bence Ramazan'ın olmazsa olmazı. Neden? Çok daha uzun süre tok tutuyor glisemik endeksinden dolayı ve böyle hani ben bulgur pilavı yediğim zaman çok uzun süre mutlu ve tokum. Belki de İç Anadolu'lu olduğumdan bilmiyorum. Bu tarifte benim dedim ya bunları babacığıma vereceğim. O 3 ayları tutuyor, şimdiden kullanabilecek. Bu onun tarifi. Birazdan onu anlatacağım. Bir de daha basit bir bulgur pilavı isterseniz soğanla bulguru azıcık kavurup soğutup poşetlediğimizde de böyle bir şeye dönüşüyor. Bulgur pilavında ne yapıyoruz? Önce soğanımızı koyuyoruz, güzelce kavuruyoruz. Sarımsağı ve salçasını koyuyoruz. Onları da güzelce kavuruyoruz. Bulgur havuç rendesi, domates ekliyoruz ve onları da şöyle bir kavuruyoruz. Baharat olarak da kendi seçimimiz tuz, karabiber, birazcık karabiber yakışıyor. Pul biber, kekik, nane, bunları ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Sonra soğutuyoruz ve donduruyoruz. Pişirirken de tekrardan azıcık daha yağ koyuyoruz. Tanelerini ayıracak kadar ocakta çevirerek açtık. 2 dakika en fazla sürdü. Ondan sonra suyunu veriyoruz. Üstünü böyle bir parmak geçecek kadar. Onlar böyle güzelce haşlanıp açılıyor. Biz bir de nohut çok seviyoruz babamla. Haşlanmış nohut içine bir avuç ya da iki avuç atabilirsiniz. Çok güzel bir nohutlu bulgur pilavına dönüşüyor. Şimdi gelelim bir diğer şeye. Ben oruçlu olduğumda en çok zorlandığım şey, itiraf ediyorum. Hazır mısınız? Soğan. Yani o soğan gözlerini yakıp ağlamaya başladığında böyle bir sığınacak bir yiyecek arıyorsun ve en çok ya da su arıyorsun. O en zor kısmı. Dolayısıyla bence hiçbir hazırlık yapmayacaksanız, bunu zevk için izliyorsanız da videoyu, bence bunu yapın derim. Ne soğana ihtiyacınız olacaksa küp küp olabilir, piyazlık olabilir. Böyle yağda güzelce kavurun. Sıcak sıcakken kavanozlayın. Ondan sonra sıcakken böyle kendi de vakumlanacak ve bundan sonra açıp kaşık kaşık kullanın. Büyük kavanozlar yapmayın. 2-3 günde bitsin. Bir de bunun, biz buna sokarıç diyoruz. Bir de bunun salçalısı var. Yani soğan kavurdun yağıyla içine salçasını koydun, salçasını da kavurdun. Böyle. Nerede kullanacağız? Tavaya bu sokarıçtan 2 kaşık koyuyorsun. Onu açtıktan sonra içerisine bir parça tiftik tavuk olabilir veya bir parça et olabilir. Atıyorsun. Ondan sonra karnabahar diyelim koyacağım sebze. Karnabaharı koy. Üstüne suyunu ekle. Ondan sonra karnabahar yemeğini yapmak bu kadar kolay.
Sokarıçlar da bunlar için çok güzel. Ayrıca bunu böyle menemenlik gibi de kullanabilirsiniz. Bir parça tavaya koyup üstüne yumurtayı kırıp müthiş bir menemenlik olarak da kullanılabilir. Bir diğer şey meyhane. Yani bu çorbalarda yaptığımız için ayrıca meyhane yapmadım ama aklımızda olsun diye unla şeyi böyle güzelce kavurup biraz soğuduktan sonra buz kalıplarını bastırıp dondurup onları küp küp kullanabilirsiniz. O da çok güzel bir meyhane oluyor. Bir diğer konuda azıcık sinir bozduğu için söyleyeceğim. Sarımsakları güzelce soyabilmek. Onun için de eski videolardan hatırlarsınız diye düşünüyorum. Bir böyle bir baş sarımsağı koy, tokur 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 salla. Kabukları soy, onları da bir kavanoza koyup tane tane kullanılabilir. Bahar olduğu için daha fazla havalar ısınınca uyanma ihtimalleri oluyor. O yüzden buzdolabının muhakkak o yumurtaların falan durduğu yerde durması önemli. Dışarıda durursa çok hızlı gidiyor. Sarımsakları da böyle çok büyük olmadığı sürece bir hafta 10 gün gidecek şekilde kullanabilirsiniz. Bir diğer şey de sebze ve bakliyatlar. Mesela kızartma yağı hem çok pahalı hem de problemli, al tekrar soğut falan. Pek çok yapacağınız kızartmayı hazırlık zamanında yemek yiyebilirken, tadına bakabilirken yapmakta fayda var. Karnabahar yemeğini kışın çok seviyorum. Kimisi karnabahar direkt koyar ama karnabahar kızartıp yemeğini yaparsan çok daha lezzetli olur. Karnabahar çiçeklerini alıyoruz, yıkıyoruz, havluyla kuruluyoruz. Çiçeklerin arasında su kaldığı için yağ patlatır. O yüzden iyice kurulamak önemli. Ondan sonra çiçeklerini kızarttık. Küçük tanecikleri kaldı diye. Onları da benim bir meşhur karnabahardan İskender tarifim var ya. Onun için kullanabiliriz. O da ayrı bir günün yemeği olabilir diye. Onları da kenara koyduk. Sonra kabak. Küp küp yaptık kabağı ya da uzun nasıl seviyorsanız bir kabak kızartın. Yemeğinde de güzel olur. Zeytinyağlı gibi de yapabilirsiniz. Meze gibi de yapabilirsiniz. Üçü de çok şık ve çok güzel olacaktır. Lezzetli olacaktır. Geçelim aynı şekilde patlıcanı küp küp doğradık, kızarttık. Azıcık tuzlarsanız lezzeti bir tık daha güzel olur sonrasında. Burada şöyle bir ipucu var. Biz abimle en erken hatırladığımız yaptığımız yemeklerden biri de biberdi. Biber böyle tavada kızartırız. İçine bir tane domates doğrarız. Ondan sonra onları böyle poşetleyip dondururduk. Okuldan geldikten sonra da böyle yoğurtla yerdik. En sevdiğimiz yemekti. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Fakat bu kızartmalarda biberi en son koymamız lazım. Neden?
Acıyor.
Bravo. Yağı acıtır. Bir de tabii bu sebzeler gibi bakliyatlar var. Bakliyatları da galiba bir Ramazan evvel ya da iki Ramazan evvel yapmıştım. Galiba öbür evde miydim? Evet. İşte Eda evden çekim yaparken Covid zamanı. Bakliyatı haşlayıp, kavanozlayıp haşlanmış gibi kullanmak. Hazır olan bunun fasulyesi, nohutu, barbunyası var. Böyle çeşit çeşit olduğu için ona çok fazla detaylı girmiyorum. Linki burada arkadaşlar. Geçelim etlere. Etlerde et fiyatları belli. Dolayısıyla birazcık aslında tavukla yemeklerimizi nasıl daha çok lezzetlendireceğiz, tavuk çeşidini arttırmak istedim. Şimdi en klasiği tavuğu haşlayacağız. Haşlarken içine bir tane soğan koyalım. Azıcık tuz, çok değil. Birkaç top da karabiber, azıcık yeni bahar bile koyabilirsiniz. Ki o tavuğun hani ağır bir koku var ya, onu almasını sağlıyoruz. Haşladıktan sonra o böyle daha sıcakken iki çatalla beraber ince ince tiftik yapabiliriz. Bu benim eski yöntemimdi.
Mutfak ekibinin çok sevdiği bir diğer yöntem de var. Tavuğu alıp el mikserini buzut diye üstünden şey yapıp bu kadar ince güzel tiftik aslında o sayede oldu arkadaşlar. Dolayısıyla çok aşırı da kolaylaşmış oldu. Tiftik tavuğu nerede kullanabilirsin? Pilavımız var, tavuk pilav yaptık. Börek yapmak istedik, yufkayı aldık, içine bu tavuktan koyduk birazcık, tavuklu bir böreğe dönüştürdük. Çorbaya koyduk, sebze yemeklerini istediğimize koyabiliriz. Daha gidebilir, bunu hafif böyle salçalandırıp döner gibi böyle lavaşın içinde de verebilirsiniz falan filan. Sahurda da zaten ayrıca kullanılır. Sahur hazırlığında da ayrı küçük tatlı ipuçlarımız olacak. Bu tavuk sotede de aslında biz bizim tavuk baharatını kullandık. Bu böyle onu kebap gibi yapıyor, çok lezzetli yapıyor. Birazcık yağ, zeytinyağı, ayçiçek yağı olabilir. Baharatları koyduk, güzelce karıştırdık. Sonra isterseniz böyle koyabilirsiniz. İsterseniz de kavurup, bence kavurunca biraz daha lezzetli oluyor. Soğutup torbaladık. Bir avuç aldık. Bunu böyle ince uzun yaptığımızda tık diye kırıp içine istediğin kadarını koymak. Bu dümdüz yaptığında da buzdolabında daha az yer kaplıyor. Ana yemek olarak isterseniz bir tavuklu bulgur pilavı yapabilirsiniz. Ya da tavuklu güzel bir kabak yemeği yapabilirsiniz. Hepsini de çok güzel kullanabilirsiniz. Geçelim kıymaya. Normalde hani kıyma zaten kıyma ama tavuktan kıyma yapabiliriz ve bunu nasıl lezzetli yapabiliriz diye şöyle bir üstünde düşündük. Onun için de aslında tavuğu önce bir mutfak robotunda çekiyoruz. Onu çıkardıktan sonra soğanı alıyoruz, mutfak robotunda çekiyoruz. Tavuğu tavaya koyuyoruz. Biraz böyle renk dönmeye başlayıp suyunu bırakmaya başlayınca soğanı ekliyoruz. Beraber kavuruyoruz. Kavururken de birazcık böyle hafif renk almaya başladığında bu tavuk baharat karışımını koyabiliriz. Refika ben bunu bulamayacağım ama bu tarifleri yakında yapacağım derseniz bol kimyon, az bir salça koyabilirsiniz. Birazcık tuz, karabiberle çok lezzetli bir kıymaya dönüşecektir. Bunda tabii bir tık daha lezzetli olabilir ama
Ya da tabii isterseniz bundan sipariş edebilirsiniz. Biz de size hızlıca göndeririz. <laughs>
ondan sonra dolayısıyla böyle kullanılabilir. Kıyma kavurmayı artık galiba 27 binci kez anlattığım için anlatmak istemiyorum. Ama özeti şu: tavaya koyduk, şöyle kıymayı kavurduk. Kavurduktan sonra suyunu vermeye başladı. Soğanını ekledik, biraz daha kavurduk, tuzunu, karabiberini. Biz Burak'la en çok sevdiğim şey içine birazcık da muskat eklemek. Maydanozunuzu sonra ekleyin. Şimdi ekleyince birazcık böyle oluyor. Güzel olmuyor. Kıymayı da öyle yapmıştık. Kıymadan da güzel bir kıymalı patlıcan yemeğini nasıl yaptık? Sokarıştan aldık. Sonra içine kıymayı ekledik. Şöyle bir çevirdik. Üzerine kavurduğumuz patlıcanları ekleyip üstüne suyu ekledik. Kıymalı patlıcan yemeği bir dakikada hazır oldu. Bir de eti de böyle. Bu benim annemin hep senelerdir yaptığı şey. Yapma yöntemlerimizde anlaşamadığımız oluyor ama şöyle. Eti önce güzelce bir mühürlüyoruz. Böyle bir dışı kahverengileşiyor. Yağ ile kavurduk. Tuzunu azıcık koyduk. Su ekledik. Su ekledikten sonra bir bardak kadar Düdüklüyü kapattık. Eğer düdüklünüz yok, normal bir tenceredeyse 2 bardak su ister. Kısık ateşte normal tencerede minimum 1 saat, düdüklü tencerede de minimum 20-25 dakika güzelce suyunu da böyle çekip kendi yumuşatana kadar kavuruyoruz. Ondan sonra soğutup yine torbalıyoruz. Yine böyle tık tık kırıp kırıp kullanabiliyoruz. Bunu yaparken bir yanında bir bonus oluyor bu işin. Etin de suyundan, içine koyduğumuz sudan da güzel bir suyumuz oluyor. Bunları da böyle küçük buz küplerine et suyu gibi bütün bu kullandığımız yemeklerde kullanabilecek şekilde hazırlamış oluyoruz. Bence çok iyi, bilmiyorum. Benim kadar heyecanlanıyor musunuz siz?
Valla ben şu an bunları inan için Ramazan'da yapmaya okey.
Zaten bence
Evet bakalım. Öyküyü göreceğiz. Evet. Bunu da ben sizi de buradan çekmek istiyorum şöyle. Bir dakika, sözümüzü alalım. Evet Öykü Hanım, İnan Bey için bunu mu yapacaksınız?
Hocam hepsini tek tek yapacağım. Evimin buzluğunu da fotoğrafını çekeceğim.
İnanıyor musunuz İnan Bey?
İnanıyorum ya.
Hadi bakalım.
Yaparım.
Yapar. Hırslı.
Hadi bakalım, süper. Durumlar böyle. Bunları bir arada kullanmayla ilgili fikirleri arada videonun arasında kullandık ama şöyle tırırt diye bir daha nasıl farklı yemeklerde kullanacağınızı hayal etmişsinizdir. Siz bunu dinlerken onun görüntülerini geçmesini ben ekipten rica ettim. Nasıl birleştirdiğimizi. Valla ben çok heyecanlanarak anlattım. Bu çünkü benim için böyle bir hani Ramazan için var olan çok klasik işte börekleri yaptık. İşte dolmaları doldurduk, karnıyarıkları yaptık. Bugüne kadar pek çok videoda görmüşsünüzdür. Bu böyle daha temel, matematiksel bir şeydi. Umarım hoşunuza gider. Kendinize çok çok iyi bakın.